Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Ordu İl Müftülüğü stüdyolarından hepinize saygılar, selamlar, kucak dolusu hürmetlerimizi sunuyoruz efendim. iki bin yirmi bir yılı Ramazan tanıtımı için karşınızdayız. iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayı hepimize, öncelikle ilimiz Ordu'ya, bütün ülkemize, dünyamıza sağlıklar, sıhhatler, huzurlar ve mutluluklar getirsin duasıyla başlayalım. Biliyoruz ki günden güne sağlığa, huzura, iyiliğe çok ihtiyacımız var. Onun için de bu Ramazan iklimi, huzur iklimi, rahmet iklimi vesile olsun inşallah. Dualarımızı sadece kendimiz için değil, sadece ailemiz için değil, bütün insanlık için yaptığımız bir rahmet ayı olsun inşallah. Efendim, iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayı Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından her zaman olduğu gibi toplumumuzun ihtiyaç duyduğu, toplumumuzun gerçekten, e, o dönemde neye ihtiyacı varsa, e, o konulardan temalar seçilmektedir. Bu sene iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayı temamız Ramazan ve şifadır. Onun için de şifaya vesile olsun, bayrama şifayla kavuşmak duasıyla diyelim. Efendim, bizim özellikle Ordu ilimizde hepimizin salgın hastalıkla mücadele ettiğimiz, zorlu günler geçirdiğimiz dönemde daha çok çevrim içi, daha çok evlerinize misafir olmaya ihtiyacımız var. Umarım sizlerin de bize ihtiyacı vardır. Umarım sizler de bizlerle görüşmekten hoşlanıyorsunuzdur diye umut ediyoruz. Bundan dolayı da ilimizde iki yerel televizyonumuzda hem ikisinde de sahur programları hem ikisinde de iftar programlarıyla sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Ayrıca ilimiz müftülüğümüzün şu anda sizlere yayını ulaştırdığımız stüdyomuzdan ise daim bir şekilde, akıcı bir şekilde, hatta arada size sürprizlerle dolu bir yayın akışıyla da karşınızda olacağız. Özellikle mukabele programı dinlemek isteyen kardeşlerimiz on üç otuzda E, sosyal medya ağlarının başlarında, e, başında olmasını umut ediyoruz. Ayrıca ben Kur'an-ı Kerim'de ne söylendiğini, bana muhatap olarak ne indiğini ve güzel Rabbimin mesajlarını öğrenmek istiyorum diyen kardeşlerimiz de aynı zamanda okunan cüzün mealini de dinleyebilecekler, öğrenebilecekler. Yine gün içerisinde sizlere farklı farklı okuma programlarımız, farklı farklı vaaz programlarımız, ayrıca olur ya vaaz programlarımızdan gecenin uykusuzluğuyla da hafif bir e, içi rahatlayan, içi geçen kardeşlerimize de ilahilerimizle efendim gönlümüzün şenliği şeklinde bir yayın akışı hazırladık. Rabbim inşallah faydaya, hayıra vesile kılsın. Efendim, Ramazan ve şifanın hepimize şifalar getirmesi, iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayının hepimize, toplumumuza, kardeşliğe, iyiliğe, güzelliğe, daha güzelliğe vesile olması için hayırlı Ramazanlar diliyoruz efendim. Hepiniz Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Çok teşekkür ederiz.